Eğer bir fonun içerisinde yatırımcı sayısı fazlaysa ve buna bağlı olarak e, yönetilen fon ne kadar büyük olursa o fonun güvenilirliğiyle alakalı çok ciddi ipuçları verir. Nasıl mı verir? Şöyle bir varlık düşünün, katılımcı sayısı işte yüz binin üstünde. Aktif değerine bakıyorsunuz, on milyar T L'yi yönetiyor bu fon. Bu ne demektir? Aslında bir dışsal gelen manipülasyonlardan çok fazla etkilenmez. Yani çok hızlı bir şekilde büyümez ya da küçülmez. Biz buna volalite diyoruz. Yani volalitesi daha düşük risk taşır. Siz bu varlığa sahip olduğunuzda ve bu varlığı bozdurmak istediğinizde gerçekten büyük zararlar etmezsiniz. Nasıl mı etmezsiniz? Şöyle söyleyeyim. Diyelim bir tane fon aldınız. Fonun valörü, yani parayı bozdurma günü iki gün sonra. Siz bugün atıyorum e, bozdurmak için emir verdiniz yatırım fonuna. İşte on liraya bozduracaksınız fonunuzu. Eğer e, volatilitesi yüksek bir fonsa iki gün sonra döndüğünüzde o fonu on dört bin lira, on beş bin lira olmuş olarak görebilirsiniz. Ve siz o iki gün beklediğiniz süre içerisinde bir bakarsınız ki eğer iki gün içerisinde piyasa o kadar hareketlenmiş ki siz aslında on beş bin lira olanı on bin liraya satmışsınız. Ama eğer böyle yüksek katılımcı sayılı, yüksek bir varlığı olan bir portföy olursa siz iki gün sonra bozdursanız da atıyorum yükselse bile işte on bin liradan yükseleceği şey atıyorum on bin yüz lira olur. Yani o aradaki volatilite dediğimiz o barem, yani standart sapması minimumda kalır. Ama az önce söylediğim gibi işte bu fonlarda da en büyük sorun finansal esneklik. Yani alabilecekleri riskleri dahi fonun büyüklüğünü ve katılımcısını kaçırmamak adına almaktan korkabilen bir fon yönetim ekibi olabiliyor. Aslında bu tarz çok büyük fonların da en büyük sorunu dediğim gibi bu esneklik sorunu. Yani sonuca doğru gelirsek fonlara kimler yatırım yapmalı derseniz bir, yeni başlayanlar derim. Özellikle yatırıma yeni başlayanlar için piyasayı takip etmek gerçekten zorlayıcı olabiliyor. Bu nedenle hem profesyonel yönetim hem çeşitlendirme sunan bu portföyler henüz kendi portföyünü oluşturabilme olgunluğuna erişmemiş yatırımcılar için gerçekten çok iyi bir seçenek. Bir diğeri gerçekten zaman konusunda sorunu olanlar, yani zamanı kısıtlı olanlar. Eğer finansal piyasalarda sürekli araştırma yapacak, takip edecek, bu işlere kafa yoracak bir zamanınız, bir işte odağınız ya da bir konsantrasyonunuz yoksa ya da ilginize çekmiyorsa gerçekten yatırım fonları sizin için de ideal. Bir diğeri de uzun vadeli olarak birikim yapmak isteyenler, özellikle işte ileride emeklilik dönemleri için olabilir. Ya da işte e, çocuk yeni doğmuştur, işte üniversitede onun e, üniversiteyle alakalı giderlerini finanse edeyim diye düşünürsünüz. Yani böyle bir kenara atacağınız bir para vardır ve bu da profesyoneller tarafından yönetilsin diye düşünüyorsanız gerçekten yatırım fonları sizler için de ideal. Bir de risk yönetimi konusunda gerçekten çok titiz yatırımcılar var. Bu titiz yatırımcılar için de yatırım fonları gerçekten ideal.
Bu bu kadar kaybetti, bu bu kadar kazandı, işte bunu yaptım olmadı, bunu e, piyasa çok dalgalı, işte bunun duygusal zemininden çıkamıyorum, doğru karar veremiyorum gibi duygusal nedenlerle de e, risk yönetimine çok fazla tutkun birçok e, yatırımcı olmak isteyen kişi için de yatırım fonları ideal. En azından bu riskli dönemlerde, yani piyasanın dalgalı olduğu, krizlerin olduğu, düşüşlerin olduğu dönemlerde bu e, şeyleri, bu e, duyguları kişisel olarak yönetmek zorunda kalmazsınız. Bunu profesyonel bir ekip sizin yerinize yönetiyor olur. Aslında riski yaymak isteyen tüm yatırımcılar için gerçekten e, yatırım fonları özellikle portföy çeşitlendirmesi konusunda güvenli bir liman diyebiliriz. Bugün yatırım fonlarını detaylıca konuştuğumuzu düşünüyorum. Yatırım fonlarının ne olduğu, nasıl çalıştığı ve kimler için uygun olduğunu uzun uzun konuştuk. Sizlere bir yatırım fonu seçerken hangi noktalara özellikle dikkat etmeniz gerektiğini anlatmaya çalıştım. Her yatırım aracında olduğu gibi yatırım fonlarında da karşımıza çıkabilecek sorunları birlikte konuştuk. Onlarda da çeşitli riskler ve maliyetler olduğunu anlattığımı düşünüyorum. Aslında burada en temel şey kendinizi tanımanızdan geçiyor. Kendi risk toleransınızı, vade anlayışınızı, finansal hedeflerinizi netleştirmenizden geçiyor. Bunları netleştirdikten sonra emin olun size uygun birçok yatırım aracı var. Ve bunların içerisindeki en güvenilir yatırım araçlarından biri de özellikle portföy çeşitlendirmesi, profesyonel yönetim ve düşük giriş bariyerleri sayesinde gerçekten yatırım fonları olabilir. Umarım yatırım fonları hakkındaki bu video sizlere faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinizle bu videoyu paylaşmayı unutmayın.